Dominik'te yeni bir ödül oyunundayız. Uzun zamandır ödül kazanamayan ünlüler takımı mı yoksa ödüllere ambargo koyan gönüllüler takımı mı kazanacak? Dominik'te yine sıcak bir hava, sıcak bir ödül oyunu. Aralıkları iyi hesaplamaları lazım. Süratse sürat, istekse istek var bugün. Seda, Seda, Seda sona kadar geldi ama olmadı. Suda müthiş bir mücadele izliyoruz. İnanın buradan izlemesi kolay ama o suyun içinde o kadar hızlı hareket etmek hiç kolay değil. Berkan mı Batuhan mı? Berkan!
Abi öncelik.
Dört adayımız var. Mert, Ayşıl, Sercan ve Berna. Dördünden biri bu akşam Survivor'a veda edecek.
Aşırı gergin ve sinirliyim. Yüzüme iyi görünüp arkamdan iş çeviren iki yüzlüler var bizim takımda. Eğer bu akşam bu elemeden çıkarsam birkaç tane iki yüzlü arkadaşımı o sürgün adasına yollamak bu adadaki en büyük motivasyonum olacak.
Survivor All Star bu akşam TV8'de.